Bir hayalle başladı her şey. İstanbul'un giriş kapısında Türkiye'nin yaşam merkezini düşledik. Hayatın tüm renklerini barındırsın istedik. Oteli, alışveriş merkezi, sosyal alanları, parkları, göl kenarıyla yeni hayatın kapılarını araladık. Via G Y O imzasını taşıyan Viaport Asya, bugün Türkiye'nin en çok ziyaretçi çeken outlet alışveriş keyfini yaşatan İstanbul'un en eğlenceli yaşam merkezi. Via G Y O imzasıyla, mottosuyla başarının adresi oldu. Doğru zamanda, doğru projeyle, doğru lokasyonla Viaport Asya. Yaşamın tüm renkleri orada.
Viaport Asya, hayatın tüm renkleri burada.